İlk deneyimler Suriye ve Makedonya. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı Osmanlılar için zor geçiyordu. Ağır mağlubiyetlerle neticelenen savaşlar, endüstriyel yetersizlik, ekonomik darboğaz, çağın sistemsel gereksinimlerine ayak uyduramama gibi sebepler tıpkı eski dünyanın diğer klasik imparatorluklarını çöküşe sürüklediği gibi Osmanlıları da hazin bir sona sürüklemekteydi. Öte yandan bu süreçte yapılan ıslahatlar ve reformlarla ise modern Türkiye'nin temelleri atılıyordu. Mustafa Kemal işte böyle bir dönemde Türk bir ailenin çocuğu olarak bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. İmparatorluk coğrafyasının diğer bölgelerine göre dış dünyaya daha açık bir yerde yetişmesi, küçük yaşlardan itibaren onun zihin dünyasını olumlu yönde etkiledi. Mustafa Kemal ailesinin yönlendirmesinin tersine askerlik mesleğine yöneldi. bin sekiz yüz doksan üçte Selanik Askeri Rüştiyesi'ne, bin sekiz yüz doksan beşte Manastır Askeri İdadisi'ne girdi. Vatanseverlik onun için o kadar önemliydi ki o lise yıllarındayken gerçekleşen bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı'na katılmak için daha on altı yaşındayken okuldan kaçıp cepheye gitmeye çalıştı. Ülke ve bayrak sevgisi onun daha o yaşlardan değer verdiği en önemli şeylerdi. Savaşa katılamasa da gösterdiği çaba bile onun karakteri ve ileride yapacakları hakkında bilgi veriyordu. Bu arada bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Harbi'ni tüm detaylarıyla sağ üstteki karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Mustafa Kemal liseden mezun olduktan sonra İstanbul'a gitti ve on üç Mart bin sekiz yüz doksan dokuzda Harp Okulu'na girdi. Başkentte aldığı subaylık eğitimini bin dokuz yüz ikide teğmen olarak tamamladıktan sonra kurmaylık okulu olan Harp Akademisi'ne girdi. bin dokuz yüz üçte üst teğmen oldu. Ocak bin dokuz yüz beşte de kurmay yüzbaşı olup Harp Akademisi'ni bitirdi. Edirne'deki ikinci ya da Selanik'teki üçüncü orduya atanmayı beklediği sırada başına talihsiz bir olay geldi. Bir asker olarak siyasi meselelere karıştığı için tevkif edildi. Meslekten ihraç edilmese de kurmay stajını yapması için sürgüne yollanır gibi Şam'daki beşinci Ordu'ya tayin edildi. otuzuncu Süvari Alayı'ndaki görevinde çöllerde bedevi çeteleri kovalamakla uğraştı. Genç arkadaşlarıyla bir araya gelip Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Haziran bin dokuz yüz yedide kıdemli yüzbaşı yani kol ağası olduktan hemen sonra çok istediği Selanik'teki üçüncü Ordu karargahına tayin edildi. O kente geldiği sırada Makedonya kaynıyor, genç subaylar arasındaki ihtilal ateşi giderek harlanıyordu. Jön Türklerin bir parçası olan İttihat ve Terakki Cemiyeti, meşrutiyeti ilan etme amacıyla yanıp tutuşmaktaydı.
Mustafa Kemal arkadaşlarının isteğiyle bu cemiyete girse de Suriye'de geçirdiği zamandan dolayı yeni oluşumun merkez yönetiminden uzak kalmıştı. Haziran bin dokuz yüz sekizde üçüncü Ordu'nun demiryolu müfettişliğine atandı. Bu onu siyasi ana akımdan daha da uzaklaştırdı. Temmuz bin dokuz yüz sekizde baskılara daha fazla dayanamayan Sultan ikinci Abdülhamit ikinci Meşrutiyeti ilan ettiğinde o vitrindeki elemanlardan birisi değildi. Aynı yılın Eylül'ünde Trablusgarp'ta yönetime karşı olan eylemleri bertaraf etmek adına İ T C temsilcisi olarak buraya yollandı. Yeni rejime muhalefet edenleri susturmakla, bölge aşiretlerin devlete olan bağlılığını arttırmakla ve askerleri disipline etmekle uğraştı. Trablus'ta izole olmasına rağmen diplomasi, karar verme ve stratejik düşünme konularında değerli deneyimler kazandı. Ocak bin dokuz yüz dokuzda Selanik'e dönüp tekrar üçüncü Ordu bünyesinde görev aldı. Kısa süre sonra otuz bir Mart vakası gerçekleşti. bin dokuz yüz dokuzun Nisan'ında başkentteki avcı taburları arasında meşrutiyete karşı zayıf bir isyan çıkınca İ T C meşrutiyeti korumak adına harekete geçti. İkinci ve üçüncü Ordu gönüllülerinden oluşan Harekat Ordusu kuruldu. Gönüllüler Mahmut Şevket Paşa önderliğinde İstanbul'a ilerledi. Mustafa Kemal bu orduda Hüseyin Hüsnü Paşa'nın emrindeki tümenlerden birinin kurmay başkanı olarak görev yaptı. Harekat ordusu başkente varıp isyanı bastırdıktan sonra padişahın istifasını istedi. İkinci Abdülhamit de yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda tahttan çekildi. Mustafa Kemal, Jön Türk ihtilalinde olduğu gibi burada da biraz arka planda kaldı. O günlerin ön plana çıkan şahsiyeti kendisiyle yaşıt olan Enver Bey'di. Kum fırtınası içinde Trablusgarp. otuz bir Mart vakasından sonra Mustafa Kemal, İ T C'ye üye olan askerlerin siyasete karışmamasını dillendirince parti merkezinden dışlandı. Askeri konulara odaklanıp ordunun reforme edilmesi konusunu hararetle savundu. bin dokuz yüz on yazında Picardy bölgesinde yapılan bir askeri tatbikatı gözlemlemek için Fransa'ya gitti. Buraya gidişi modern bir Batı Avrupa ordusunu kendi gözleriyle inceleyebilmesini sağladı. Fransa'dan döndükten sonra Ocak bin dokuz yüz on birde beşinci Kolordu'nun kurmay başkanı ve ardından otuz sekizinci Piyade Alayı komutanı oldu. Bu görevlerindeyken Avrupa'da gördükleri üzerinden Osmanlı ordusunun eksiklerini belirten raporlar düzenledi. Çabası onu bin dokuz yüz on birin Eylül'ünde Osmanlı Genelkurmay Başkanlığı Harekat Bölümüne taşıdı. Tam o günlerde Trablusgarp Savaşı patlak verdi. Kendilerine sömürecek yer arayan İtalyanlar, Türk toprağı olan Trablusgarp'a asker çıkardılar. Osmanlılar denizden rakiplerine karşı koyacak ya da eyaleti herhangi bir bakımdan takviye edecek durumda değildiler. Bu yüzden Genelkurmay bu uzak eyalete ufak kent garnizonları, yerel unsurlar ve aşiret birlikleriyle gerilla savaşı yürütmeleri için gönüllü subaylar yollamaya karar verdi.
Mustafa Kemal, Enver, Nuri, Ali Fuat ve Ömer Naci gibi gençler vazifeyi üstlenip gizlice bölgeye gittiler. Mustafa Kemal Mısır üzerinden Trablusgarp'a geçtiği sırada binbaşılığa terfi ettirildi. Çatışma bölgesine Kasım bin dokuz yüz on birde vardı. Tobruk üzerinden Derne'ye vardı. O sıralarda durum haritadaki gibiydi. Osmanlıların bu köhne Afrika eyaletinde düzenli tek bir tümeni vardı ve onun da mevcudunun üçte biri savaş çıkınca kaçmıştı. Bunlara rağmen Mustafa ve arkadaşları mağlup edilen, dağılan Osmanlı düzenli birliklerini ve eyaletin en yetkili yerel unsuru olan Senusileri İtalyanlara karşı bir gerilla savaşı yürütmek üzere örgütlemeye çalıştılar. Amaçları düşmanın kaynaklarını kurutmak ve İtalyanların kıyı bölgelerini işgal isteklerini aşındırmaktı. Başbakanlık duruma siyasi bir çözüm buluncaya kadar İtalyanları sahilde oyalamak, kaybedileceği daha baştan belli olan savaşta müdafilere büyük avantaj sağlayabilirdi. Büyük bir sorumluluk alan Binbaşı Mustafa Bey, Ocak bin dokuz yüz on ikide Bingazi ve Derne Bölgesi Şark Gönüllüleri Komutanı, Mart bin dokuz yüz on ikide Umum Bingazi Mıntıkası Komutanı Enver Bey'in emrinde Derne Komutanı oldu. Birkaç yüz Türk askerine ve yaklaşık yedi bin kadar düzensiz aşiret mensubuna komuta ederek General Trombi'nin yirmi bin kişilik tümeniyle mücadeleye soyundu. Organizasyon becerisini kullanarak yerel milisleri koordine etti. Yüksek hareketlilik isteyen operasyonlar, düzenli düzensiz karışık birliklerle geleneksel saldırılar, gerilla tipi vurkaçlar, sabotajlar ve gece baskınları düzenledi. İtalyanları sahil şeridine sıkıştırarak büyük bir başarı kazandı. Trablusgarp'taki faaliyetleri onun ilk büyük savaş deneyimleri oldu. Başından bela eksik olmayan Osmanlı Devleti, Trablusgarp Savaşı devam ederken Balkanlarda çıkan yeni bir meseleyle derinden sarsıldı. Karadağ, Sırbistan, Yunanistan ve Bulgaristan birleşip Ekim bin dokuz yüz on ikide Türk Devleti'ne saldırdılar. Bu yeni savaş Trablusgarp'taki direnişin sonu oldu. Osmanlılar on sekiz Ekim'de Uşi Antlaşması'nı imzalayıp savaştan çekildiler. İ T C'li genç subaylar da merkeze çağrıldılar. Binbaşı Mustafa da emir gereği bir cendereden çıkıp diğerine girmek için İstanbul'un yolunu tuttu. Vatana elveda. Balkanlar. Balkanlar Osmanlı için çok önemliydi. Çünkü burası Osmanlı'nın ana vatanı, asıl coğrafyasıydı. Kimse imparatorluğun ana vatanını kendisinden kopan devletçiklere kaybedeceğini düşünmüyordu. Ama hiçbir şey düşünüldüğü gibi olmadı.
Dört kıçı kırık Balkan ülkesi iki ay içinde Osmanlıları hallaç pamuğu gibi atıp ana vatanlarını ayakları altında ezdiler. İnci gibi değerli kentler, Türklükle yoğrulmuş kasabalar, bir dantel gibi işlenmiş tarlalar tarumar oldu. Ay yıldızlı al sancak tek tek garnizonlardan indirildi. O kadar ki Bulgarlar İstanbul'a dayandılar. Mustafa Kemal Trablusgarp'tan dönüp Akdeniz Boğazı Kuvve-i Mürettebe Komutanlığı Harekat Şubesi Müdürü olarak atandığında Osmanlılara Koca Rumeli'den sadece İstanbul ile hemen batısı, Çanakkale Yarımadası ve kuşatılmış üç kent olan İşkodra, Yanya ve Edirne kalmıştı. Bu içler acısı bir durumdu. Binbaşı Mustafa birkaç ayını amfibik bir istilaya karşı savunma planları geliştirmekle ve Bolayır kıstağındaki savunma hatlarını güçlendirmekle geçirdi. İstanbul'da ise kızılca kıyamet kopmuştu. İttihat ve Terakki'nin cevval adamı Enver, başarısızlığın sorumlusu olarak gördüğü hükümeti istifa ettirmek için yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçte Başbakanlığı bastı ve sadrazamı istifaya zorladı. İ T C denetiminde kurulan ve Mahmut Şevket Paşa'nın idaresindeki yeni hükümet barış yapmayı reddedip savaşa devam etti. Yeni hükümet kuşatma altındaki Edirne'yi kurtarmak ve Bulgar'ı Doğu Trakya'dan atmak maksadıyla plan yaptı. Bu planın bir ayağı Gelibolu Yarımadası'nda uygulanacaktı. Tasarlanan şey Bulgarları kıskaca alarak amfibik bir harekat yapmaktı. Gelibolu'daki mürettep kuvvetlerin parçası olan Bolayır Kolordusu, Kuzeydoğu cihetindeki dördüncü Bulgar ordusuna saldıracak, onuncu Osmanlı Kolordusu da denizden Şarköy'e çıkarma yapıp düşmanı arkadan vuracaktı. Bolayır'daki güçlerin komutanı Fahri Paşa, Kurmay Başkanı Binbaşı Ali Fethi, Harekat Şube Müdürü Binbaşı Mustafa Kemalken, onuncu Kolordu'nun komutanı Hurşit Paşa, Kurmay Başkanı ise Yarbay Enver Bey'di. sekiz Şubat bin dokuz yüz on üçte Türk Harekatı başladı. Bolayır'daki güçler hücuma kalktı. Ama denizden yapılacak çıkarma aceleyle düşünüldüğünden ve uygulanması bir hayli zor olduğundan organize edilemedi. onuncu Kolordu'nun Şarköy'e yarım yamalak ve geç çıkması diğer taraftaki Türk kolordusunu hezimete uğrattı. Başarısız Bolayır Muharebesi ve Şarköy çıkarması sonrasında iki kolordunun kurmayları arasında tartışma çıktı. Kurmaylar mağlubiyetin faturasını birbirlerine kesmeye çalıştılar. Ali Fethi ve Mustafa Kemal Beyler istifa etmek istedi. Ama istifaları kabul edilmedi. Bulgarlar yirmi altı Mart'ta Şükrü Paşa'yı pes ettirip Edirne'ye girdiler ve kent otuz Mayıs'ta Londra Antlaşması ile resmen elden çıktı.
Galip devletler savaşın hemen ardından ele geçirdikleri bölgeleri paylaşma konusunda anlaşmazlığa düştüler. Sırbistan, Yunanistan, Karadağ ve Romanya Bulgaristan'a karşı birlikte harekete geçmeye karar verince İkinci Balkan Savaşı başladı. Bundan yararlanmak isteyen Osmanlılar en azından Edirne'yi geri alabilmek için kolları sıvadılar. Mustafa Kemal, Bulgaristan sınırını geçen kuvvetlerden olan Bolayır Kolordusu'nun kurmay başkanı olarak bu ilerleyişe katıldı. Şehre ilk girenlerden olmasa da Türkler için mühim olan Doğu Trakya'nın yeniden alınmasında pay sahibi oldu. Bu başarı çok sönüktü. Çünkü herkesin kalbi yitip giden Manastır'da, Yanya'da, Selanik'te, Üsküp'te yani Türk yurdu olan Rumeli'de kalmıştı. Balkan Savaşları boyunca Binbaşı Mustafa, savunma planlarını iyileştirme, acele taarruz harekatlarını planlayıp yürütme ve bir takip harekatını koordine etme fırsatı buldu. Asya ve Afrika çöllerindeki kazanımlarından sonra Güneydoğu Avrupa'daki bu tecrübelerini de gelişim hanesine yazdırdı ve sıradaki zorlu görevini beklemeye başladı. Düvel-i Muazzama ile Güreş, Cihan Harbi. Mustafa Kemal savaştan sonra başkente geldi. Burada Yarbay Ali Fethi ile dostluğunu ilerletti. Ali Fethi, İ T C içinde yükselmek için askerliği bırakınca onun yanında durup parti içinde aktif muhalefete soyundu. Fakat Ali Fethi önemli bir görevle de olsa Sofya Büyükelçiliğine atanarak merkezden uzaklaştırılınca Binbaşı Mustafa Kemal de Sofya Askeri Ateşe Militeri olarak Ekim bin dokuz yüz on üçte peşinden gitti. bin dokuz yüz on dört Ocağı'nda bu görevine ek olarak Belgrad ve Çetin'e Ateşe Militerliği sorumluluğunu da üstlendi. Mart'ta Kurmay Yarbaylığa terfi etti. İstanbul'dan uzak olsa da bu görevler yeni yarbaya faydalı oldu. Burada Osmanlı'dan kopan bir devleti yakından gözlemledi. Avrupa'dan bürokratlarla temaslar kurdu. Askeri incelemeler yaptı. Sosyal bir çevre edindi. İstihbarat faaliyetleri yürüttü. Balkan ülkelerinin iç dinamiklerini irdeledi ve diplomasiyi öğrendi. Sofya, Mustafa Kemal'e çok şey katmıştı. yirminci yüzyılın başında Türkler için savaşın biri bitmeden bir diğeri başlıyor desek yerinde olur. Haziran bin dokuz yüz on dörtte Avusturya tahtının veliahtı Arşidük Franz Ferdinand öldürüldü ve ardından Temmuz bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladı. İtilaf ve ittifak blokları var güçleriyle birbirine girdiler. Çok geçmeden Kasım bin dokuz yüz on dörtte de Osmanlı, Balkan yenilgisinin acısını çıkarmak ve oluşabilecek fırsatlardan yararlanmak adına Almanya ve Avusturya Macaristan'ın yanında ittifak bloğunda savaşa girdi.
Savaş başladığında ve ilk muharebeler hızlandığında Yarbay Mustafa hala Sofya'daydı. Sabırsızlık içinde görev bekliyordu. Genelkurmay'dan beklediği emir geldi ve Ocak bin dokuz yüz on beşte yeni kurulacak Tekirdağ'daki on dokuzuncu Tümen'in komutanlığına atandı. Fransız ve İngilizlerden oluşan İtilaf devletlerinin Çanakkale Boğazı'nı tehdit etmesi üzerine tümenini tam kapasite doldurmaya fırsat dahi bulamadan sadece elli yedinci alay ile Gelibolu'daki Eceabat'a ilerleme emri aldı. Daha sonra yetersiz olan yetmiş ikinci ve yetmiş yedinci alaylarla takviye edildi. O demlerde İtilaf Devletleri filosu, zor durumda olan müttefikleri Rusya'ya yardım götürebilmek ve Osmanlıları savaş dışı bırakmak için hızlıca Çanakkale Boğazı'na vardı. Şubat bin dokuz yüz on beşte bir dizi saldırı başlattı. İtilaf güçleri on sekiz Mart'ta Boğaz'ı geçmek için var gücüyle saldırdılar. Ama bekledikleri sonucu alamayıp Çanakkale Deniz Muharebesi'nde mağlup oldular. Buna rağmen Gelibolu Yarımadası'nı ele geçirip Osmanlıların savunmasını kırdıktan sonra İstanbul'a varmak adına bir kara seferi başlatmaya karar verdiler. Onlar hazırlık yaparken Türk tarafı da önlemlerini aldı. Bölgedeki güçler beşinci Ordu altında yeniden düzenlendi. Ordunun başına da Alman General Liman von Sanders getirildi. Yarbay Mustafa Kemal'in on dokuzuncu Tümeni ise ordunun ihtiyat gücü olarak düşünülerek Bigalı köyü yakınlarına çekildi. Bu noktada Mustafa Kemal'in en büyük artısı bölgeye aşina almasıydı. Çünkü birinci Balkan Savaşı'nda burada görev yapmıştı. Coğrafyayı ve buranın savunmasının nasıl yapılması gerektiğini çok iyi biliyordu. Ve bu bildiği şeyler kısa süre sonra onun yıldızının parlamasını sağlayacaktı. Mustafa Kemal'in askeri kariyeri sizce burada bitiyor mu? Sizi temin ederiz ki daha hiçbir şey görmediniz. Arıburnu'nu, Conk Bayırı'nı, Anafartaları görmediniz. Ruslara karşı Kafkasya cephesindeki mücadeleyi, Filistin ve Suriye'deki yangını görmediniz. Mustafa Kemal'in yükselişini, memleketin işgalini, Türk halkının direniş için yeniden organize edilişini, Sakarya Nehri kıyısındaki tek atımlık mermiyi, Dumlupınar'daki zaferi daha görmediniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm savaşlarını anlattığımız, onun galibiyet ve mağlubiyetlerini işlediğimiz videonun asıl vurucu olan ikinci bölümünün daha çabuk gelebilmesi için beğeni butonunu aşındırmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Az önce D F T Tarihi izlediniz. İyi günler.